Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Paris'te Çin'e karşı protesto yapıldı. yedi Ekim'de Uluslararası Af Örgütü'nün Fransa şubesi Uygurlar için geniş çaplı bir protesto düzenledi. Paris'teki Çin Büyükelçiliği önünde yapılan gösteriler, Doğu Türkistan'da kurulan kampların sembolü haline gelen Mavi Kamp üniformalı Uygurların imajını yeniden canlandırdı. Protestoda Mavi Kamp üniforması giymiş düzinlerce insan elleri bağlı olarak Büyükelçiliğinin önünde oturarak ellerindeki pankartlar ile Uygurlara özgürlük, yasa dışı tutuklamaya son verin, kampları kapatın, İlham Tohti'ye özgürlük gibi sloganlar attılar ve Çin hükümetine suçsuz yere tutukladıkları Uygurları derhal serbest bırakma çağrısında bulundular. Uluslararası Af Örgütü'nün Fransa şubesi ayrıca Doğu Türkistan'daki Çin toplama kamplarındaki tutukluların serbest bırakılmasını talep eden bir imza kampanyası başlattı. Ve şimdiye kadar bu kampanya elli beş binden fazla kişi tarafından imzalandı. A B D Tayvan'a özel kuvvet gönderdi. Çin ile Tayvan'daki durumun gergin olduğu bir dönemde A B D Tayvan ordusunu eğitmek için Tayvan'a bir dizi özel kuvvet gönderdi. Reuters'ın yedi Ekim ismi açıklanmayan iki kaynağının verdiği bilgileri kullanarak verdiği haberine göre az sayıda A B D özel hareket personelinin Tayvan ordusunu eğitmek için geçici olarak Tayvan'a gönderildiği bildirildi. Ancak A B D Savunma Bakanlığı bu haberi doğrulamadı. Ayrıca A B D Savunma Bakanlığı'nın A B D'nin Tayvan ordusuna verdiği eğitim veya danışmanlık hizmetiyle ilgili ayrıntıları tarihten bugüne kadar hep açıklamadığı bildiriliyor. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Spell konuyla ilgili konuşarak, belirli eylemler, operasyonlar ve eğitim hakkında özel bir şey söyleyemem. Ancak Tayvan'a verdiğimiz desteğin ve Tayvan ile savunma ilişkimizin şu ana kadar Çin'in sürekli yürüttüğü tehdidiyle bağlantılı olduğunu vurgulamak isterim ifadelerini kullandı. Tayvan Savunma Bakanlığı da haberin içeriği hakkında herhangi bir yorum yapmadı ve yalnızca tüm askeri temasların yıllık plana göre devam ettiğini belirtti. Konuya aşina olan bir kişi de eğitimin ne kadar sürdüğünü açıklamayı reddetti. Ancak bu hareketin bu yıl Ocak ayında Biden hükümetinin değişmesinden önce başladığı bildirildi.
Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması ve Milli Birlik Şurası Saraybosna'da başladı. on üçüncü Dünya Doğu Türkistanlılar Kardeşlik Buluşması ve dördüncü Doğu Türkistan Milli Birlik Şurası, Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği'nin ev sahipliğinde dokuz Ekim iki bin yirmi bir Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da başladı. İki gün devam edecek olan buluşmaya dünyanın dört bir yanından Doğu Türkistanlı aydınlar, devlet adamları, akademisyenler, çeşitli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, aksakallar ve Doğu Türkistan dava öncüleri katıldı. Buluşma Doğu Türkistan ve Bosna Hersek devlet marşlarının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle resmi başladı. Buluşmanın ilk açılış konuşmasını yapan Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan, diasporadaki Doğu Türkistan davasının mevcut durumu ve Doğu Türkistan'daki insanlık dışı zulmü özetledikten sonra şunları söyledi. Değişen dünya düzeninde Doğu Türkistan davası, trendler, mevcut durum, yeni politika, Batı ve Orta Doğu devletlerinin Çin politikası ve fırsatlar, tehditler gibi ana tema üzerinde müzakere ve istişarelerin yapılacağı bu buluşmamız hayırlı olsun. Açılışta ayrıca Doğu Türkistan Alimler Birliği Reisi Ataullah Şahyar, Doğu Türkistan'da İslam ve Müslümanların durumu, dini baskılar ve bunlara Müslüman dünyasının tepkisi gibi konuları aktarırken, Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, diasporadaki Doğu Türkistan davası öncülerine minnettar olduğunu bildirdikten sonra, Çin soykırımının akıl almaz etkileri ve dünya kamuoyunun tepkisi gibi konularda buluşma katılımcılarını aydınlattı. Buluşmaya özel misafir olarak davet edilenler arasında Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Sefik Dzaferovic, Uluslararası Demokratlar Birliği Bosna Hersek sorumlusu Emine Şeçeroviç Kaşlı, Genç Müslüman Teşkilatı Başkanı Edhem Baksi, T C İçişleri Bakanlığı Genel Müdür Yardımcısı D R Gökçe Ok, Demokratik Eylem Partisi Genel Başkanı Bakir İzzetbegoviç, Saraybosna Türkiye Başelçisi Sadık Babür Girgin ve Bosna Hersek Riyaset Diyanet İşleri Başkanı Hüseyin Kavazoviç gibi isimler yer almaktadır. Dünyanın dört bir yanından kırktan fazla sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Sancak Sırbistan Baş Müftüsü, Avrupa, Kuveyt ve başka ülkelerden Müslüman topluluklar vekilleri ve diplomatik temsilcilerinde iştirak ettiği buluşmanın birinci oturumuna İslam Toplumu Milli Görüş Balkanlar Bölge Başkanı Edin Salkoviç, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Yıldırım, İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri teşrif etti.
Tutuklu aydınların kızlarından Çin'e çağrı yapıldı. Çin hükümetinin Uygurlara yönelik soykırım politikasının devam ettiği bir dönemde Çin hapishanelerinde tutuklu kalan birçok Uygur aydının kaderi hala karanlık. altı Ekim bu aydınlardan biri olan Yalkun Rozu'nun Çin hükümeti tarafından tutuklanmasının beşinci yıl dönümü olduğu ve bu nedeniyle onun Amerika'da ikamet eden kızı Tumaris Yalkun'un Twitter'da altı Ekim babamın yasa dışı tutuklanmasının beşinci yıl dönümü. iki bin on altıncı yılında Çin Komünist Partisi masum babamı tutukladı ve onu on beş yıl hapse mahkum etti. Onun sözlü suçu sadece Uygur edebiyatını, kültürünü ve tarihini korumaktı. Çin Komünist Partisi'ne babamı derhal serbest bırakmasını talep ediyorum ifadeleri kullanarak çağrı yaptığı bildirildi. Ayrıca yedi Ekim'de Çin hükümeti tarafından ömür boyu hapse mahkum edilen İlham Tohti'nin kızı Cevher İlham da Twitter'dan İlham Tohti'ye özgürlük çağrısında bulunarak babamın son görüşümün üzerinden sekiz buçuk yıldan fazla zaman geçti ve iki bin on yediden beri babamdan haber alamıyorum. Ailemin onu Urumçi hapishanesinde ziyaret etmesine izin verilmedi. Çin hükümeti babam İlham Tohti'yi derhal serbest bırakmalı ifadelerini kullandı. A B D Tayvan konusunda Çin'e çağrı yaptı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Çin'i Tayvan'a yönelik kışkırtıcı eylemlerini durdurmaya ve krizle sorumlu bir şekilde başa çıkmaya çağırdı. Amerika'nın Sesi V O A'nın verdiği haberine göre Paris'i ziyaret eden A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, altı Ekim'de televizyon kanalının ziyaretini kabul ederek şunları söyledi. Biz Çin'in eylemlerinin kışkırtıcı düzeyde olduğunu ve istikrar için potansiyel bir tehdit oluşturduğunu gördük. Çin'in bu eylemleri durdurmasını umuyoruz. Bunun nedeni Çin'in eylemlerinin yanlış değerlendirme ve ilişkileri bozma riski olmasıdır. Bu durum gerçekten tehlikeli. Blinken ayrıca durumu değiştirmek için her iki tarafın silah kullanarak tek taraflı güç kullanmaması önemlidir. Biz Çin'in bu tür eylemleri durdurduğunu görmeliyiz ifadelerini kullandı. Çin ordusu birkaç gündür Tayvan'ın güneybatı hava savunma bölgesine çok sayıda asgari uçakla bastı. Örneğin bir ve iki Ekim'de Çin Hava Kuvvetleri Tayvan'ın güneybatı hava savunma bölgesine girmek için sırasıyla otuz sekiz ve otuz dokuz askeri uçak gönderdi ve art arda iki gün boyunca Tayvan askeri uçaklarının günlük uçuş programını bozdu. Rahatsız eden askeri uçak sayısı üç Ekim'de on altıya düşerken dört Ekim'de gönderilen askeri uçak sayısı da rekor kırdı.
Bilgilere göre Beyaz Saray ve Dışişleri Bakanlığı sırasıyla Çin'in Tayvan'a yönelik askeri tehdit ve provokasyonlarının yanı sıra bölgede barış ve istikrara yönelik tehdidi kınayarak Tayvan'a olan bağlılığını ve desteğini bir kez daha teyit etti ve Tayvan'a gerekli silah ve teçhizatla yardım etmeye devam edeceğini vurguladı. Konuyla ilgili İngiltere, Japonya ve Avustralya'da Çin'in Tayvan'a karşı askeri güç kullanmasını eleştiren açıklamaları yayınlandı. Buna ek olarak Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Japonya donanmaları yakın zamanda Tayvan sularında üç uçak gemisi de dahil olmak üzere muharebe teçhizatı kullanarak büyük ölçekli ortak tatbikatlar gerçekleştirdi. Tayvan Savunma Bakanı Chiu Kuo-cheng dün yaptığı açıklamada Tayvan Boğazı'ndaki mevcut gerilimin orduya katıldığından bu yana en kötü durumda olduğunu ve Çin ordusunun iki bin yirmi beşinci yılına kadar Tayvan'da geniş çaplı bir işgal başlatabileceğini belirtti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.